Dostlar herkese merhaba. Bugünkü rotam Schwäbisch Hall. Yine Almanya'da başka bir rotada sizlerle karşı karşıyayım. Orta Çağ görüntüsünü güncel bir görüntüyle harmanlayan bir yer aslında burası. İkinci Dünya Savaşı'nda nispeten daha az hasar aldığı için o eski Almanya şekillerini burada görebiliyoruz. Ama buraya kadar gelmişken size göstermek istediğim çok daha farklı bir şey var. Hemen şu an arkamda bulunan bu kilise. Burası William Shakespeare'in, yani şu meşhur Romeo ve Juliet adlı eseriyle tanıdığımız Shakespeare'in tiyatro oynanması için de tasarladığı bir yer. Merdivenlerine bakacak olursanız oval yapıdadır ve şu an burada şansımıza bir tiyatro gösterisi için çalışmalar sürüyor. Burada belli dönemlerde tiyatro gösterileri sergileniyor. Hemen karşı tarafa baktığınızda ise çok belli olup olmadığını bilemiyorum ama burada işte tiyatrodaki gerekli ışıklandırmalar, yani reji bölümünü görmemiz de mümkün. Burası sadece tiyatro ile ön plana çıkmıyor. Şu an ekrana koyuyorum. Burada yine bazı zamanlarda çocuk festivalleri de düzenleniyor. Schwäbisch Hall'e geldiğinizde bu tarz tiyatro etkinliklerini, festivalleri takip ettiğinizde bunlara denk gelmeniz mümkün.
Sie macht mir Angst, doch ich weiß, wie sie tickt.
Zaman kaybetmeden şehrin dokusunu, şehrin ruhunu tekrar görmeye devam edelim. Bakalım Schwäbisch Hall daha ne tarz şekilde karşımıza çıkacak? Schwäbisch Hall'de nelerle karşılaşacağız?
Halk Eğitim Merkezi bir dönem cezaevi olarak iş görmüş. Ancak ilerleyen süreçte artık suçlu oranı ve suç oranı azaldığı için cezaevi kapatılıyor. Yer halk eğitim merkezine döndürülüyor. Aynı zamanda burası tuz madenleriyle meşhur. O dönemde suçlular tuz madenlerinde çalıştırılıyor. Dediğimiz gibi daha sonrasında suç oranı ve suçlu oranı da azaldığı için kapatılıyor ve halk eğitim merkezine çevriliyor. Burası daha önce cezaevinin avlusuymuş ve şu an burada bahçesinde AVM var. Bu şekilde AVM hala uzayıp gidiyor. Büyük bir cezaevi imiş zamanında. Günümüzde ise eğitim merkezi olarak iş görüyor. Eskiden hapishane olarak işleyen bu yer normal aktivitesine devam ediyor.
Bu pencere dışına bir pencere yapılmış. Ancak burada görmüş olduğunuz bu pencereler orijinal. Hiçbir şekilde tarihi dokusuna dokunulmamış. Bazı koruma önlemleri alınarak devam etmiş. Buradaki zemin tamamen orijinal. Duvarlarda Ufuk Arslan'a ait bir sergi bile var. Çeşitli dallarda, çeşitli alanlarda sergi yapılmış. Kapılar ise tamamen orijinal. Dokunulmamış, ağır, büyük bir kasa şeklinde. Burada görmüş olduğunuz gibi dersler. Almanca dersinin S109 numaralı odada ya da ne bileyim İspanyolca gibi, Arapça, saz bağlama kursu, pilates, Arapça gibi dersler var. Ve Türkiye'deki Halk Eğitim Merkezi'nde nasıl eğitim veriliyorsa aynı şekilde. Dönemin burada şu kapının arkasında orijinal olduğunu söylemiştim. Bu kapının hemen arkasında o dönemde içeride bir hücreyi de görmemiz mümkün. Ziyaretçilerin buraya geldiğinde hem o dönemdeki bir hapishane kültürünü görmesi hem de hücreyi görmesi için burası olduğu gibi bırakılmış ve bu şekilde de hala günümüzde gelip görmek isteyenler için durmakta. Dediğim gibi kapıların tamamı orijinal. Hiçbir şekilde aslı bozulmamış. Kapıların içerisine ek bir kapı yapılarak bu şekilde bölme oluşturulmuş. Tarihi dokusuna ve aslına bozmamak için büyük gayrete girişmişler. Şu an yerel saat itibarıyla 11 metro istasyonundayım. Her zaman dilediğimiz gibi, beklediğimiz gibi devam etmiyor ne yazık ki. Çok fazla yağış var ve aynı zamanda arada sırada da gök gürülüyor. Bir yıldırım düşmesi sonucunda şu an demir yolları kapandı. Ağaçlar devrilmiş ve bunların temizlenmesi ve trenlerin de bu şekilde gelmesi bekleniyor. Yani bazen gezilerde bu tarz durumlar oluyor. Kimi zaman insan yola çıktığı zaman Sefiller romanındaki gibi sefil olabiliyor gördüğünüz üzere. Ancak yine de her şey güzel. Her şey yolunda. Bu da bir macera. Yola çıkanın işi Allah'a kalmış derler, o hesap. Biz de bekliyoruz. Şu an dediğim gibi saat yerel olarak 11. Bunlar güzel şeyler. Bunları da kayda almak istedim. Schwäbisch Hall İstasyonunda bir gece vakti bir motorcu, ancak motorumla değil metro ile gitmeyi tercih ettiğim için bu tarz durumlar yaşanıyor. Arkadaşlar, demir atlarınıza sahip çıkın.
En geç 20 dakika gelir herhalde.
Niye bu kadar uzun sürdü ya? Donduk vallahi.
Biz uzaktan geliyoruz.
Ha, sizin geri
Ağaç düşmüş, tren ağaca çarptı.
Tamam, kaç saat önce oldu işte.
Biz ama uzaktan geliyoruz. Biz bir saatlik yoldan geliyoruz.
Hmm.
Ha.
Tren ağaca çarpmış da ağaç kenara itilmemiş mi çarptıktan sonra yoksa hala raydan mıydı?
Yok. Hem raydaydı hem raya doğru bakıyordu. Yani bir daha tren geçse bir daha çarpacaktı, anlıyor musun?
Ha.
Hmm.
O yüzden.
Sizi beklediler. Ellerinize sağlık.
Bir şey değil.
Teşekkür ederiz.
Evet, neredeyse saat 12 olmak üzere yola düşen ağacı kaldırmayı başarmışlar. Az önce duyduğunuz gibi 20 dakika içerisinde geleceğini söyledi buradaki görevliler. Bakalım gerçekten 20 dakikada gelecek mi? 20 dakika içerisinde biz de yolculuğumuza devam edebilecek miyiz? Saatimiz 12'yi 10 geçiyor. Tren yeni geldi. Ve trene bu saatte binmeyi başardım. Dışarısı çok soğuk. İnanılmaz bir soğuk var dışarıda. Yani gerçekten evsizlerin durumunu çok iyi anladım. Çok fena bir yağmur vardı. Ayaklarım çok ıslandı. Öte taraftan gecenin bu vakti gitgide de vakit zaten çok daha fazla problem çıkarmaya başladı. Gitgide soğudu hava. Neyse ki şimdi binmeyi başardım. O zaman iyi yolculuklar.